Evet sevgili gençler merhabalar. Bugün terminoloji ile ilgili size bir takım sorular çekmek istiyorum. Tabii merakınız çok fazla. Hoca nasıl soracak, nasıl yapacak diye. Terminoloji ile ilgili kanalımızda herhangi bir soru yok. Bir ilk 5 tane bir soru atacağım. Bundan sonra bunların devamı gelir inşallah. Terminoloji çözümlü soruları diye. Şöyle devam edelim. Pardon. Evet, birinci sorumuz olarak şöyle şuradan şunu da açayım. Evet. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar anterior, caudalis, superior, venter kelimelerinin Türkçe karşılıkları doğru sırayla hangisinde verilmiştir ifadesi, hangi şıkta verilmiştir ifadesi var. A şıkkına bakalım. Anterior. Anterior arkadaşlar ön demek. Caudalis, ben önce sıralamasını yapayım. Anterior ön demek, caudalis kuyruğa yakın demek, superior üst demek, venter karın demek. Şimdi buraya baktığımızda bunu anterior ön, şurada C şıkkında var, bir de D şıkkında anterior ön var. Sonrasında caudalis kuyruğa yakın, görüldüğü gibi D şıkkında kuyruğa yakın ifadesi olduğu için sorumuzun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Şöyle şunu kapatayım. Siz görmüyorsunuz belki oradan ama evet, ikinci sorumuz. Sorumuzun cevabı D şıkkı, yani ön, kuyruğa yakın ve üst ve karın sıralamasıyla giden D şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda alın düzlemine karşılık gelen kelime aşağıdakilerden hangisidir ifadesi. Burada da şu açıklama kısmında şunu kullanmak istiyorum, şu kalemi. Bakalım alın düzlemi planum frontale'dir arkadaşlar ya da koronale'dir. A şıkkında sagittale var. Planum sagittale, B şıkkında planum horizontale var. C şıkkında planum transversale var. D şıkkında planum verticale, E şıkkında planum frontale dediğimiz şık E şıkkıdır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Evet, cevabımızda da göreceğiniz gibi planum frontale E şıkkıdır. Üçüncü sorumuza bakacak olursak ayak tabanına ait veya burada konumlanmış oluşumlar anlamına gelen kelime aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? A. Palmaris, B. Plantaris, C. Dorsalis, D. Pes ve E şıkkı Tarsus. Sorunun cevabı plantaris'tir arkadaşlar. Evet, şıkta da görüldüğü gibi C şıkkında plantaris olarak. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki eşleştirmelerden yanlış olanı işaretleyiniz. A. Verticalis dikey. Evet, dikey demektir zaten. B. Occipitalis art kafa. Bu da doğrudur. Art kafaya ait. C şıkkı longitudinalis uzunlamasına. Evet, bu da doğrudur. D şıkkı axialis 7. boyun omuru. 7. boyun omuru servikal 7 diye geçer arkadaşlar. Axialis, aksiyal iskelet yani columna vertebralis'in aksiyalinde dikey olarak bulunan yapılanmasına aittir. Değil. Yani sorumuz cevabı bu, yanlış olan budur. E şıkkı ise bazalis, tabana uyan, taban anlamında E şıkkı. Sorumuzun cevabı axialis, 7. boyun omuru karşılığı gelmemektedir. Yanlış olan budur. Beşinci soru olarak da anatomik boyun ve cerrahi boyun anlamına gelen kelimeler sırasıyla aşağıdaki seçeneklerden hangisini doğru olarak verilmiştir? A şıkkı collum anatomicum ve collum chirurgicum ikilisi. A şıkkında direkt sorumuz cevabını görebilirsiniz. Collum femoris, collum caput femoris, caput humeri, collum anatomicum, collum anatomicum, caput humeri. E şıkkı collum chirurgicum, caput anatomicum sorularınız cevabı değil. Anatomik boyun, collum anatomicum adı üzerinde zaten ve collum chirurgicum, chirurgical cerrahi ile ilgili, cerrahi boyun demek. Sorumuzun cevabı da A şıkkı collum anatomicum, collum chirurgicum. Evet, ilk 5 soru arkadaşlar bu şekilde attım. Bunların inşallah devamı da gelecek. Göreceksiniz nasıl sorular sormayı düşünüyor hoca. Sorular nasıl gelir? İşte bu 5 tane örnek soru atmış olacağım size. Bunlara bakarak kendinizi hazırlayın, ayarlayın. Ben de inşallah bunların devamını size çekerek göndermiş olacağım. Böylelikle arkadaşlar sunumuzu çekmiş, sorumuzu çözmüş olalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka soru çekimlerinde bir arada bulunmak temennisiyle Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.